Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini tıklamayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Yeni sevilen yakışıklı oyuncusu Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüler geldi. Mert Ramazan Demir sevgilisi Afra Saraçoğlu'nun çektiği, e, çektiği Lisbon'dan olan karelerini e, post olarak atmış. Ben de sizler için Mert Ramazan Demir'in yeni karelerini video şeklinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.